Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Bakalım her şeyin sahibi neymiş? Kimlermiş?
Aldığınız bir bar çikolatayla kanınıza karışan koruyucu
Oğlum bu sayfa güzelmiş la, ben ilk kez görüyorum ha.
kimyasallara ek olarak Fiji Meclisi'nde çıkacak bir kararı etkileyebileceğinizi düşünmüş müydünüz hiç? Pek çok insan ister marketlerde ister fast food zincirlerinde olsun piyasada bulunan işlenmiş gıdaların çoğunun sadece birkaç şirketten geldiğini farkında değil.
Seç Clap.
Daha da az insan bu şirketlerin sadece gıda satmakla kalmayıp sağlık politikalarına, sosyal politikalara ve ekonomik politikalara karar veren Dünya Ekonomi Forumu ve Dış İlişkiler Konseyi gibi seçkin kuruluşlarda önemli
Nestle oğlum, her şeyin sahibi Nestle değil mi? Bu sayfa bir tık homofobik mi? Vallahi ben bilmiyorum. Demek ki şeylerinde öyle bir şey görmedim.
aktörler olduğunu biliyor.
Hani dediğim gibi daha ilk kez görüyorum kanalı.
Propagandanın bu bölümünde dünyayı besleyen
Allah, sayfa yandaş medya sayfası mı?
dev şirketlere ve onların şaşırtıcı bağlantılarına bakacağız.
Allah kahretmesin. <laughs> Tonga'ya düştük. Anlarız o zaman şimdi. Bilmiyorum, chatten dediler ama. Kimin bakarsan anlarsın diyor.
Gıda alışverişi için markete gittiğiniz bir gün rafların arasında gezerken paketlenmiş ürünlerin etiketlerine bakarsanız aynı şirket adlarını tekrar tekrar gördüğünüzü fark edeceksiniz.
Ha, okey, anladım. Tamam. O zaman bu <laughs> videodan sonra geçelim. Bu videodan sonra geçelim. Alright.
Nestle, Kraft, PepsiCo, Mondelez International, Unilever, Danone ve diğerleri.
Tamam. Bir yarınız değil diyor, yarınız öyle diyor yalnız. Emin misiniz? Bakın ben bilgisizim diye beni yemeyin burada.
Özellikle doğal ya da organik etiketiyle satılan pek çok ürünün aslında bu şirketlerin yan kuruluşları olduğunu fark etmeniz sizi epey şaşırtabilir.
Aslında ortada şaşıracak bir şey yok. Gördüğünüz şey farklı isimler ve etiketlerle farklı pazarlara ulaşmayı hedefleyen ambalajlar ve reklamlardır.
Crunches, when it crunches. That's why I love Nestle Crunch. Nestle Crunch.
Evet, kanal ismi GZT.
Oligopol piyasası kelime anlamı olarak 2, 3 veya 4 oyuncunun hakimiyetinde şekillenen piyasa demek.
Bu reklam bayağı korkunç bu arada. Ben de çok geriliyorum nedense.
Yeryüzündeki en iyi örneklerinden biri de işlenmiş
Baba baktık propaganda yiyoruz, çıkarız.
gıda endüstrisi. Neredeyse tüm endüstri dev birkaç şirketin çatısı altında varlığını sürdürüyor.
Burada info veriyor yani. Fact değil mi bunlar zaten?
Bu devlerden biri işlenmiş gıda sektöründe en büyük pazar payını elinde bulunduran Nestle.
Şey çok ilginç mesela ha, böyle farklı farklı markalar altında çıkartıyorlar yani, kafan karışsın diye yapılıyor galiba o. Hani gerçi farklı dalları da hani hiç anlayamıyorsun mesela. Mesela Danone'nin olduğunu bunların, ne bileyim Evian suyun ya da mesela Coca-Cola Fanta yapıyor, anladın mı? Kafan karışıyor yani. Böyle kayboluyorsun orada. Bom nerede? Bom yok. Mesela arabada da öyleydi değil mi? Volkswagen her bokun sahibi neredeyse. Lamborghini bile Volkswagen'ın da herhalde.
Varlığını sürdürüyor. Bu devlerden biri işlenmiş gıda sektöründe en büyük pazar payını elinde bulunduran Nestle.
Sarı kola.
Şu anda ekranda olan markaları kullanmamış dahi olsanız ömrünüzde en az bir kere
Her şey Nestle'nin oğlum.
Kötü var mı? Bak ama işin ilginçliği hepsi de iyi yani bu arada. <laughs> Hani kötü marka yok, adamlar yapıyor demek ki. Çoğu Türkiye'de yok bu arada. Şunları falan hiçbirini ben görmedim. Boost Boost. Hiçbirini görmedim. Hangisi hangi?
Kere görmüşsünüzdür. Bu markaların tamamı Nestle'ye ait.
Şirketin eski CEO'su Peter Brabeck-Letmathe şu anda büyük sıfırlama olarak anılan sürecin yürütücüsü Dünya Ekonomi Forumu'nun mütevelli heyeti başkan yardımcısı olarak görev yapmakta.
Polo var be.
Yani forumun kurucu başkanı Klaus Schwab'dan sonra gelen ilk isim. Letmathe'in ardından Nestle'nin başına gelen CEO Mark Schneider da göreve başlamasından kısa süre sonra Dünya Ekonomi Forumu'nun mütevelli
Patos aslında hepsine hükmediyor. Patos var ya, dünyayı kontrol eden bir marka. Evet. Gizli gizli. Ato. Teşekkür ederim. Gökomel. Sana da çok teşekkür ederim 4 ay için. Cömert Nötr.
heyetine alındı.
Dünya devi gıda şirketlerinden bir diğeri eski adı Kraft olan Mondelez International.
Atomel çok sağ ol. Atom. Bu ne lan Mondelez?
Ekranda gördüğünüz markaların tamamı bu şirkete ait.
Oğlum bir şey diyeceğim. Türkiye'de bayağı bir atıştırmalık şey. Ülker hepsini kapatmış galiba bunların. Değil mi? Mesela bunların hiçbirini ben görmedim. Bunların hiçbirini görmedim. Ülker copy pasta yapmış çoğunu. Oreo var bir tek. O da yani o da yeni geldi. O da bir max 10 sene önce falan geldi. Demek ki bunların içinde en popülerleri geliyor bir tek. Yani Oreo dünyada zaten inanılmaz derecede popüler olan bir şey. Milka var bir de işte. Başka bunların hiçbiri yok lan. Jacobs var. Hakikaten başka bir şey yok. 3 tane falan var benim gördüğüm. Toblerone. Ha bir de Toblerone var doğru. Var mı lan başka? Tank mi var? Tank dediğin şu çık çık çık. O tank mi? O tank değil galiba değil mi? Eight Bubbles. Eight Bubbles ne lan? Eight Bubbles. Ben bilmiyorum onu. O ne lan? Sakız. Sour Patch. Varmış lan demek ki.
Dünyanın en büyük sigara üreticisi olan Philip Morris de bu şirketin bir yan kuruluşu.
Çok...
İşlenmiş gıda endüstrisi devlerinden bir diğeri de PepsiCo.
Yandan da sigara mı yapıyorlar?
Ekranda gördüğünüz ürünlerin tamamı PepsiCo tarafından üretiliyor.
Pepsi, PepsiCo'nunmuş. <laughs> What the fuck? Ne? Pepsi nasıl PepsiCo'nun olur?
Tahmin edeceğiniz üzere ismini de verdiği ana ürün Pepsi Cola. Ancak bu gazlı içecek şirketin tek ürünü değil. Aslında atıştırmalık bir şeyler almak için girdiğiniz herhangi bir marketten 3 veya 4 PepsiCo ürünü alarak çıkmanız son
Merhaba abi, nasılsın, çok seviyorum seni Kocuk Tur işareti 3.
Sonra teşekkür ederim Cömert'ten dönüp döküyorum. Küçük işareti 3 Tuna çok sağ ol Cömert Nötr.
derece olası. PepsiCo ayrıca Yum adında çok büyük bir yan şirkete sahip. Pizza Hut, Taco Bell, KFC ve Hot and Now gibi restoran zincirleri bu yan şirketin çatısı altında.
Ne?
Bu üç şirket tek başına
Oğlum bir şey diyeceğim. Hakikaten bütün sektörü galiba 3 tane <laughs> 4 tane şirket yönetiyor ciddi anlamda.
tam olarak hesaplanamamakla birlikte işlenmiş gıda endüstrisinin %50'sini domine ediyor. Diğer yarısında öne çıkan şirketler ve sahip olduğu markalarsa şöyle.
Amerika merkezli Coca-Cola, İngiltere merkezli Associated
KFC, Pepsi'nin. Coca-Cola'da neler var? Oğlum Coca-Cola bayağı weak kalmış yalnız PepsiCo'ya göre. Enerji içecekleri falan var. Su var. Şu Amerika'daki scam su bu Dasani'ydi değil mi? Böyle anlaşmış Coca-Cola, tamam mı? Dispenserları var ya bunların. Bu stadyumlarda falan hep Dasani oluyormuş orada. Bok gibi de tadı varmış. İnanılmaz yeri kitlemiş milleti. Sadece bu su satılıyormuş ve çok fazla reklam yapıyormuş. Tadı da bok gibiymiş. Öyle bir olanla ilgili de video vardı. Türkiye'de yok galiba o su zaten.
Coca-Cola, İngiltere merkezli Associated British Foods, Amerika merkezli Kellogg's, Fransa merkezli Danone,
Kellogg's'un neleri var merak ettim. Kellogg's Cornflakes'lerin hepsi Kellogg's'un herhalde. Nesquik onların değilmiş. That's nice. Pringles onlarınmış.
Kellogg's, Fransa
Danone? Danone de gitsin yoğurt yapsın anca.
merkezli Danone,
Hamidiye suyu var oğlum burada.
Amerika merkezli General Mills,
Bunlar ne? General Mills. Bak bunların hiçbir Türkiye'de yok bence. Ha, Cheerios var bir tek şu var. Var mı lan başka? Bir Cheerios'ı biliyorum ben bunlardan. Fitness var, spor yapmak. O var, o da var.
Amerika merkezli General Mills, İngiltere merkezli Unilever
Ama bunu gördük 30 kere. Bu Knorr, Munor, Becel. Lan Algida lan. Oğlum bunların çok bunlar da var ya.
ve Amerika merkezli Mars.
Peki sonuç olarak hangi firmanın hangi ürünü sattığını neden önemsemeliyiz?
Bizde hiçbir şey yokmuş ha.
Öncelikle bu bir sağlık sorunudur. Bu içerikte ekranda gördüğünüz yüzlerce ürünün neredeyse tamamı obezite ve kalp hastalıklarına sebep olan aşırı miktarda doymuş yağdan yüksek fruktozlu mısır şurubuna, Alzheimer,
Ya ben anlamadım. Nasıl şimdi sen nasıl bana bunu söylersin ya?
Parkinson
Nasıl Doritos obezite yapıyor? Saçma sapan konuşma ya.
Yine ben bulup balop.
ve epilepsiye sebep olan civadan aspartam gibi katkı maddelerine kadar toksik bileşenler içerir.
Teşekkür ederim.
Bununla birlikte mesele bireysel sağlıktan çok daha büyüktür. Yiyeceklerimizi satan firmalardan haberdar olmak, dünya seçkinlerinin önemli aktörlerine farkında olmaktır. Ben Murat Soydan, izlediğiniz için teşekkür
Wow. Doritos kötü diyor. Yandaş bu. <laughs> Rand Steel, Alkine X'e.
Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin %50'si abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.